Hoş geldiniz, sefalar tekrar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim şöyle 1 kilodan fazla dana pöş etim var ve nohutlu yapacağım. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir tane tencereyi alıyorum. İçine bir yemek kaşığı dolusu tereyağını ekliyorum ve ocağın üzerine götürüyorum. Bakın tereyağı iyice eridikten sonra şöyle yıkamış olduğum etleri içine koyuyorum ve kızartmaya geçiyorum. Tereyağında biraz çevire çevire kızarttım. Şimdi düdüklünün içine yerleştiriyorum. Tekrar suyunu ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kızartmış olduğum etleri düdüklünün içine boşalttım ve şimdi kızartmış olduğum yağı da tekrar üzerine boşaltıyorum. Şöyle 8 su bardağı kadar suyunu ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi haşlamanın sebzelerini doğruyorum. Bir tane orta boy soğan almıştım ve soydum, yıkadım. Şimdi doğramaya başlıyorum. Soğanı doğradım. Şöyle kabın içine boşaltıyorum. Şöyle bir adet kapya biber. Şöyle doğruyorum. Biraz iri iri. İki tane çarliston biber, iki tane sivri ince biber. Hepsini doğruyorum. Şöyle baş kısımlarını alıyorum. İçindeki çekirdekleri çıkarttım ve şu şekilde doğruyorum. Tekrar bunu da soğanların yanına ekliyorum. Şöyle 3 diş sarımsağım var. Şöyle ufak ufak doğruyorum.
Tekrar kabın içine alıyorum sarımsaklarımı. Düdüklü açtım. Bir saate yakın kaynatmıştım. Baktım tekrar kaynamamış ve sebzeleri ekliyorum. Şöyle soğanı, biberlerini ekliyorum. Ve tekrar üzerine 2 su bardağı kadar su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Tekrar kaynamaya bırakıyorum. Düdüklüde iyice pişirdim ve normal tencereye aldım. Şimdi üzerine 2 su bardağı haşlanmış nohutu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. 10-15 dakika tekrar pişiriyorum. Nohutunu ekledim. Tekrar 15 dakika kadar pişirdim. Şimdi sunum kabına alıyorum ve sosunu hazırlıyorum. Tavayı ocağın üzerine koydum. Bir yemek kaşığı tereyağı tavanın içine koydum. Şöyle tereyağı eridikten sonra ufaltmış olduğum sarımsakları içine koydum. Biraz sarımsakları kavuruyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı pul biber ekliyorum. Ve ocağın altını kapatıyorum. Nohutlu haşlamayı sunum kabına aldım. Şimdi şöyle tereyağı, sarımsaklı tereyağını üzerine şöyle gezdiriyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.